2022 KPSS sınavında çıkan sorular ile 7 İklim Yayınevinde çıkan deneme sorularının aynı olması üzerine KPSS sınavı iptal edilmişti. ÖSYM'nin sosyal medya hesabından yayınlanan duyuruda, 31 Temmuz 2022'de gerçekleşen 2022 KPSS Genel Yetenek, Genel Kültür ve Eğitim Bilimleri sınavlarının iptal edildiği, ÖSYM sınav takviminde yer alan 2022 KPSS lisans alan ve 2022 KPSS lisans öğretmenlik alan bilgisi sınavlarının ileri bir tarihe ertelendiği anımsatıldı. Yeni KPSS takviminin 17 Eylül 2022'de başlayacağı belirtilen duyuruda, sınavı iptal edilen KPSS adaylarından girecekleri yeni sınavlar için herhangi bir ücret talep edilmeyeceği kaydedildi. Duyuruda, adayların sınav merkezi değişikliği taleplerini AİS üzerinden gerçekleştirebileceği bildirildi. Devlet Denetleme Kurulu, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nce yapılan 2022 Kamu Personel Seçme Sınavına yönelik iddiaların ardından, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla kurumda incelemelerine başladı. ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy, 31 Temmuz 2022 tarihinde yapılan KPSS oturumları iptal edildiğini bildirdi. Ersoy, 6 ila 7 Ağustos 2022 ve 14 Ağustos 2022 tarihlerinde yapılacak oturumların da ertelendiğini duyurdu. İptal edilen KPSS sınavının ardından ÖSYM yeni KPSS takvimini duyurdu. Sınav tarihinin ne zaman olacağına dair tarih belli oldu. Buna göre KPSS takvimi 17 Eylül'de başlayacak. Yeni takvimde KPSS'nin ne zaman olacağına dair net tarih verilecek.